Salam dostlar. Bugün sizlerle Z, Hayal, Love Game oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün benim yanımda Ömer ve Cavidan var.
Salam dostlar.
Salam dostlar.
Bəli dostlar, vaxt itirmədən oyunumuza başlayaq. İlk öncə ben oynuyorum arkadaşlar. Sonra Ömer ve sonra Cavidan. Şimdi
Rodos'un heykəli 33.100 dəfə internetdə aranır. Çox olacaq.
Madonna bence çok diyelim. Hadi Geo 2 milyon arkadaşlar.
Oo.
Ben bu oyunu oynadığım için arkadaşlar skorum 12.
Of of of. Michael Jackson, Madonna.
Michael Jackson ben arkadaşlar yüksek diyorum.
Heç nə demir.
Yes. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi. Johnson and Johnson. Yoksa bence az arkadaşlar. Yes. Evet, skor 3 olduk arkadaşlar.
Nerede? Food, Life.
Çok evet, güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, varmış. Şey.
2'ye mı? Bence 2'ye.
Oo.
Oo, 30 milyon. Ross Powell 2.
Stadyonu mesela.
Az. Evet doğru. 6 oldu skorumuz arkadaşlar. Owen Hart mı yoksa Owen Hart'ı tanımıyorum ki. <laughs>
Bence yüksek.
Güləşçi, Amerikan güləşçisi galiba.
Az diyorum. Yes. Evet arkadaşlar 7.
Oyda. 717.
Çok. Haydi.
Of, 6 mı?
Oo, güzel 8. Evet arkadaşlar güzel gidiyoruz. Skrillex yoksa Verizon. Skrillex bence az arkadaşlar. Doğru.
Ay.
9.
Mən skoruma çatacaq 14'ə.
Evet arkadaşlar Ömer kendisi de bu oyunu oynuyor. Skoru 14. FedEx çok ben biliyorum. İşte 6 milyon.
FedEx nədir?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Reklam işte. Bu ne? Az. 11.
Ayda. Elektriş.
Bak şimdi az. Güzel.
Ayda, çatır ya 12 oldu.
Haydi. McDonald's.
McDonald's.
Tabii ki çok oğlum. Güzel.
Oh.
Haydi. Arkadaşlar bunu bilirsek güzel olacak. Az. Yes.
Çatdı.
Evet arkadaşlar. Bunu yaparsam yeni rekor kırmış olurum. Ömer rekorunu geçerim. Twerking <laughs> model. Bence az. Oo, evet arkadaşlar Ömer'in skorunu yaptım ama geçemedim.
14 çatdı mənim skoruma.
Şimdi de arkadaşlar Ömer oynuyor.
Ben ilk soruda yandım onu. Bunu da biliyorum.
Şimdi çok mu az mı?
Çox.
Sandrion Platrunner. Güzel, doğru.
Şimdi eBay mı?
Bu nədir ki? Çox olur yəqin ki.
Az.
2 milyon.
O 2 milyon.
Ne?
Ne?
Meçid
Stadyumu yoksa eBay mı?
az olar.
Hangisini seçiyorsun? Az.
Qəşəng.
Güzel.
Bu BMW.
BMW tabii ki de çok arkadaşlar. 1,6 milyon.
Tyson Lopez.
Azdır.
Come on, az.
Bence azdır. Evet, tahmin ettiğim gibi.
Qəşəng. 5. B.
Bu ne?
B.
Paribas mı?
Dərman değil.
Bakalım arkadaşlar.
Nədir?
Evet arkadaşlar, yanıldı. Şimdi de sıra Cavidan'da arkadaşlar.
Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Evet, Dark Web 201 bin. Sence bu çok mu yoksa az mı?
Çok.
Çok ve yanıldı.
<laughs> Birincini de tapamadı.
<laughs> İlk soruda. Evet, şimdi sıra yine bende arkadaşlar. Skoru yaptım senin.
Sat değil.
Daha keçebilmedim.
SeaWorld mu?
Dəniz dünyası. Yoksa film olur. Fazlası.
Bak az diyeceğim, bak çok çıktı. Görüyor musun? Bildim ya, bildim, hissettim. Gözde bir dakika.
Bisikletten yıkıldım.
Tenis mi, PTK mı?
Tenis çox olar. Qəşəng. Boş. Var, bu firmanı çox tanıyıram.
Boş mu, tenis mi arkadaşlar ve boş.
Oo, kıl payı.
Doğru. Oo, Undertaker mı arkadaşlar?
Ayda.
WWE güreşçisi yoksa boş mu? Bence arkadaşlar Undertaker.
Çok.
So. Oo, yanlış bildi. Yanlış bildi.
Shit man.
Şimdi de sıra Cavidan'da arkadaşlar.
Şimdi sıra bende. İlk soruda yanıldım.
Mount Everest mi çok, Hindistan mu? Hangisini seçiyorsun? Sence bu çok mu az mı?
Çok.
Yanlış. <laughs> Evet arkadaşlar, iki kez üst üste yanlış cevap veriyor.
Bisikletten yıkılıyorum. <laughs>
Şimdi de sıra bende arkadaşlar yine.
Batman.
Batman.
Bu nədir?
Çok bak çok. Yok artık da güzel bir.
Meditatif Paris.
Tabii ki de çok yok.
5 mi? Ne?
Az. Evet. Güzel gidiyoruz. Az.
Şimdi yok.
Yes. Çok, çok güzel gitti.
Böyle şans olur. <laughs>
Size şeyler gösteriyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynuyorum.
<laughs> Evet, şimdi ben öyle. Bir dakika. Evet. Oo, tabii ki Google oğlum.
Tabii ki Google.
Tabii ki Google. Evet.
923 milyon.
923 milyon arkadaşlar.
The Beach Boys.
Ne demek?
1 milyar oldu.
Bu nədir? The Beach Boys. İçməli olanları. Az olar kimis.
<laughs>
BBC. Kanal diye bu. Gerçi.
Oo, 16 milyon.
Oo, bunu hamı tanıyor.
Oo, bu Beyoncé.
Survivor'daki bir ödül ama olmadı.
Oo, yanlış. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi bir kez yapacağım.
Sahibinden yine bir olmadan.
Yandım. Onu biliyorum çünkü ilk defa.
Kondomsu mu model 16?
Ay, yukarı.
Dur. Söyleme. Çok mu az mı?
Çok.
Yine çok diyor.
Hamısına çox deyil. Bu dəfə olmadı.
<laughs> Yine arkadaşlar 3 kez üst üste arkadaşlar ya, 3 kez.
Çok şanslıyım.
Ha, çox. Bir de olmadı.
<laughs>
Oh, fuck. Oscar. Ay.
Az. İşte bu. Ay evet arkadaşlar, Katy Perry bilmiyorum kim ama çok diyor.
Ne de?
<laughs>
5. Platon.
Az diyorum.
Ay, Platon'un bir haftaki bilmiyorum.
Güzel. Güzel.
Lego, o çoxdur. Lego.
Evet. 4 milyon arkadaşlar. Az.
Şimdi.
Bu az arkadaşlar.
Kaç?
Ay, yadımda kaldı.
<laughs> Az. Biliyordum gelmiştim çünkü. Az. Hay.
Çok olsun. Yes.
Of arkadaşlar bu ne ya? Şimdi Ömer oynasın, sonra da arkadaşlar Cavidan oynar ve bölümü de bitiririz. Bayağı oldu zaten. Evet. File şey mi?
Şimdi.
Bu var mı?
Pivedir budur. Budur.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Sen çok şanslısın.
Ay. Şimdi bu sefer de ah diyorum.
Bu dəfə aşağı.
Ah diyorum lan.
Çox idi bu.
<laughs> Arkadaşlar oha 4 kez be.
4 ki.
Dur. <laughs> 4 kez arkadaşlar. Arkadaşlar son bir kez daha oynayalım.
Ben oynayayım.
Yox.
Hayır ben oynuyorum arkadaşlar.
Bir daha şansım gelmiyor.
Santur Yunan şəhəridir bu Santorini.
Sen az. Güzel arkadaşlar 1.
O bunu.
Çok.
O 38 kimdir?
Yaxşı da.
Az diyorum. Güzel. 3. Skorumuz 3 oldu arkadaşlar. Bu çok.
Sonunda bir
Bu çok. Çok.
az olsun.
Çok. Biliyorum çünkü. Çok.
Yani bildikləri B olanlar.
<laughs>
Geçiyorum kimdir?
Az.
Kupayı.
Oo, kıl payı. Az.
Bunlar kimdir? Heç birini tanımırıq.
<laughs> Kanada. Oo.
Bence çok.
Az bas, az bas.
Çok. Yes.
Az bas bana.
Bence de.
Neden oğlum? Az.
Ay. Ne keçeceğim?
Ay bak yanlış çıkacak. Oo güzel 10. Arkadaşlar 10. Çok diyeceğim oğlum.
Oo!
12.
Neyse arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir bölüm daha geçirdik. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.